Ne diyor şair? Uludağ, Erciyes, Ağrı, Süphan'a. İnersen, çıkarsan bu vatan senin. Sivas'tan Hatay'a, Ağrı'dan Van'a, şefkatle bakarsan bu vatan senin. İmzan varsa tarihinde, dününde, set oldunsa düşmanların önünde, milleti kahreden acı gününde, gözyaşı dökersen bu vatan senin. Bu vatan sıvasız kerpiç duvarların arasında al bayrak asılı evlerde oturanlarındır. Bu vatan cesaret dağında korku rüzgarı esmez diyerek şehadete yürüyen yiğitlerindir. Bu vatan bisiklete bindirmekten sakındığı evladının şehit düştüğünü vatan sağ olsun diyerek göğüsleyen yüreği yaralı şehit analarınındır. Velhasıl bu vatan tarihin her döneminde, her şartta, her türlü zorluğa karşı tek vücut, tek yumruk, dimdik duran büyük Türk milletinindir.